Merhaba sevgili kedi ve köpek dostları. Bugün sizlerle yavru patili dostlarımızın en sık yaşanan davranış problemlerinden biri olan ısırma sorununu konuşacağız. Özellikle yavru bir kedi veya köpek sahiplendiyseniz, o minik dişlerin ellerinize, ayaklarınıza ya da koltuk kenarlarına takılması canınızı acıtmış olabilir. Ama merak etmeyin, bu davranışın arkasında yatan nedenleri ve nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Hadi başlayalım. Neden ısırıyor diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İlk sebep ağız ayarını öğrenememiş olmaları. Yavrular bu hassas dengeyi anneleri ve kardeşleriyle geçirdikleri süreçte öğrenirler. Mesela emzirme sırasında anneyi ısırırlarsa anne hemen süt vermeyi keser. Ya da kardeşleriyle oynarken fazla sert ısırırlarsa kimse onlarla oynamaz. İşte bu yüzden yavruların 2 aydan önce annesinden ayrılmaması çok önemli. Erken sahiplenilen yavrularda ısırma problemi daha sık görülüyor. Ama o benimle oynuyor sanıyordu. Kediler ve köpeklerin elleri yok, o yüzden dünyayı ağızlarıyla keşfederler. Sizinle oynarken hafif ısırıklar normal ama bazen kontrolden çıkabilirler. İşte tam da bu noktada pozitif eğitim devreye giriyor. Isırdığı anda hayır deyip oyunu durdurun, sırtınızı dönüp 20-30 saniye ilgilenmeyin, asla bağırmayın veya vurmayın. Bu onları daha agresif yapar. Unutmayın, amacımız güven ilişkisini zedelemeden sınırları öğretmek. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha fazla içerik üretebilir ve sizlere daha fazla bilgi aktarabiliriz. Liderlik kavgasına girmeyin. Eğer minik dostunuz kendini evin patronu sanıyorsa size tepki olarak ısırabilir. Nasıl mı? Mesela mamasını elinizden alırken sevdiği oyuncağa yaklaştığınızda. Bunu önlemek için ödül mamalarıyla komut öğretin, otur, bekle gibi. Bu arada yavru dostunuzun eğitimi için ödül maması almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linke göz atabilirsiniz. Her istediğini anında yapmayın, sınır koyun, lider olduğunuzu hissettirin ama sevgiden ödün vermeden. Diş çıkarma dönemi. Yavrular 6-8 aylık olana kadar diş değiştirme sürecindeler. Bu dönemde elleriniz, ayakkabılarınız, kablolar, her şey onlar için birer diş kaşıyıcı olabilir. Çözüm basit. Diş kaşıma oyuncakları alın. Bu arada yavru dostunuzun diş çıkarma sürecinde rahat etmesi için uygun diş kaşıma oyuncakları almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linke göz atabilirsiniz. Isırdığında elinizi aniden çekmek yerine ona bu oyuncakları verin, buzdolabında soğuttuğunuz havlular da diş etlerini rahatlatır. Süper etkili çözüm. Ağaç ol tekniği. Bu yöntem özellikle hareketli ısırma anlarında altın değerinde.
Kediniz veya köpeğiniz elinizi ısırdığında hareketsiz kalın, ses çıkarmayın, göz teması kurmayın. Neden mi? Çünkü hareket ederseniz av hissiyle daha çok saldırır. Sessiz ve tepkisiz kaldığınızda ısırmanın eğlencesiz olduğunu anlayacak. Unutmayın, sabır ve sevgi en büyük ilaç. Isırma davranışı bir gecede çözülmez ama tutarlılıkla ilerlerseniz mutlaka sonuç alırsınız. Yavrunuzun meraklı, enerjik ve öğrenme sürecinde olduğunu unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer sizin de yavru kediniz veya köpeğinizin ısırma problemi varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.